Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal. Merhabalar. Bugün ulusal marşımız, İstiklal Marşımızı anlatacağım. Çift elle anlatmıyorum, tek elle anlatıyorum. Çünkü hani gitar olan da çalsın, melodikası olan da çalsın, orgu olan da çalsın, yan flütü, kemanı. Enstrümanına hakimsen, notaların yerini enstrümanını da biliyorsan parçayı çalabilirsin. Sol anahtarı vermiş. Yani soloyu genelde sağ elle çalarız. Sol anahtarını vermiş ve diyez koymuş. Fa notasının olduğu yere don, yani sol anahtarından sonra diyez koyduysa, hangi notaya diyez konmuşsa parçada nerede o notayı görürsen diyezdir. Burada fa notasının olduğu yere diyez koymuş. Bakıyorum böyle hiç fa göremedim ama şurada fa var. Yani bu fa diyez. Başka nerede var? Aşağıya geçiyorum. Bakın burada fa'lar var. Diyez. Bu da diyez. Zaten ince fa'yı hiç kullanmıyoruz. İnce fa diyez en, en, en kalında kullandığımız nota la diyez var. En ince de mi var. Ya yani ince fa, fa diyez kullanmıyorum. Sadece buradaki fa diyez kullanıyorum. Parça dört dörtlük. Normalde biz dört dörtlüğü C harfi gibi görürdük. Ya da dört bölü dört yazardı. Burada dört yazmış, altına nota koymuş. O koyduğu nota şunların aynısı. Bakın şunun aynısı, şunun aynısı. Yani notanın ismi dörtlük nota. Dörtlük nota dediğimiz şuydu. Süresi bir vuruş, bir vuruş olan. Yani her ölçümde dört tane bir vuruşluk nota var anlamına getiriyor. Yani her ölçümde dört vuruş anlamına geliyor bu. dört bölü dört. Anlamı bu. Forte yazmış. Forte kuvvetli çalacaksın anlamında. Şimdi ilk Si nerede? O, piyano olanlar için sayıyorum do'ları. bir, iki, üç. Dördüncü do'nun hemen yanındaki nota Si notası. Notaları tek tek söylüyorum. Şuraya kadar. Kesme işaretinin olduğu yere, yere kadar. Kesme işaretini niye, niye, neden buraya kadar söylüyorum? Çünkü ilk nefesimi aldıktan sonra bir nefeste korkma sönmez bu şafaklarda buraya kadar hiç durmadan soluksuz söylüyorum.
Bu işaret ikinci kıta için, ikinci sözler için nefes yeri. Biz şimdi buna bakıyoruz. Birinci sözlerdeyiz. Tamam. Si, sonra mi notası var. Sonra fa diyez var. Sol, re diyez, fa diyez, mi, sonra mi, la. Tamam, burada bitiyor. Yani sözüyle söylersem: Korkma sönmez bu şafaklarda. Da'dan sonra nefes aldım. Tamam. Parmak numaralarına dikkat edin. Si, mi, fa, sol, re, fa, mi, mi, la. Çalarak söylüyorum. Burayı siz kendiniz yaparsınız. Parmaklara da bakarak yaparsınız. Çalarak söylüyorum şimdi. Nefesimi aldım. Çünkü ilk söyleyeceğim yer uzun. Genelde şurada nefes alıyoruz. Bu hataya düşmeyin. Başladım, nefesimi aldım. Korkma sönmez bu şafaklarda. Sonra devamına geçelim. Tamam, burayı hallettim. İlk nefes yerimi bitirdim. İkinci nefes yerim nereden başlıyor? Buradan başlıyor, burada bitiyor. Yani yüzen al sancak. Tamam. Si, do, si, sol, si, la. Bir daha söylüyorum. Si, do, si, sol, si, la. Sözüyle söylüyorum. Yüzen al sancak. Ha, zen hecesi iki notaya vermiş. Zaten bağ koymuş üzerine, gördünüz mü? Yani bu şu anlama geliyor. Bir tek hece iki notaya tekabül ediyor. Tek hece üç notaya da te- denk gelebilir, dört notaya da denk gelebilir. Ama orada iki notaya denk gelmiş. Yani yüzen, zen iki notada. Tamam. Yüzen al sancak. Tamam. Yeniden nefes aldım. Şimdi si, la, si, fa, fa, la, sol, re, mi. Buraya kadar geleceğim. Si, la, diyez, si. beş, dört, beş ile çalıyorum burayı. Si, la, si, fa, fa. Bakın fa'lar diyezdi. Donanımın başında vardı. Si, la, si, fa, fa, la. Heh, yavaş yavaş ilerliyorum bakın. Si, la, si, fa, fa, la, sol, re, mi. Buraya kadar geldim. Sönmeden yurdumun üstünde.
Evet. Devamına geçiyorum. Fa, sol, la, si, do, re, mi, re. Buraya kadar geliyorum. En son baş parmağım mi'de kalmıştı. Fa, sol, la'ya baş parmağımı atıyorum ki si, do, re, mi'ye kadar yetişsin. Tamam mı? Buna dikkat edin. Fa, sol, la, si, do, re, mi, re. Sözüyle söylersem. Söylemeden yurdumun üstünde demiştim. Tütane son, tütane sona Jacobe. Tamam. Devamında en son Si'de kal, Re'de kalmıştım. O, B demiştim. Sonra Re'den Re'ye düşmüş. Bakın buraya geliyor. Re, do, re, si, la, sol. Re, do, re'yi Re baş parmak, do diyez, işaret parmak, Re yine baş parmak yapıyorum. Çünkü Si'ye, incedeki Si'ye rahat ulaşabileyim diye. Hani şöyle yaparsam daha zor olur. Re, do, re, si. Zaten çalış olarak mantıklı değil. Çünkü parmak uzunluğuna baktığınız zaman baş parmak kısa kalıyor. Diyeze ulaşabilmek için hani uzun parmağını kullanman lazım. Re, do, re. İstersen bir, üç, bir yaparsın. Ama bir, iki, bir daha doğru. Re, do, re, si, la, sol. Bakın burada da hece bağı vermiş. Yani ni milletimin. Nim hecesi iki notaya denk geliyor. Tamam. Ne yapalım? Şuradan alıp bir nefes geçiyorum. Şurada bitiriyorum. Tamam. Buradan alıyorum. Si, la, si, fa, fa, la, sol, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, re. Re, do, re, si, la, sol. Tamam. Şimdi devamına geçtim. Yıldızıdır parlayacak o benim. Buraya kadar bir geleyim. Ama nefesim burada. Şimdi si, la diyez, si vermiş. Yani ilk başladığım si var ya, o si'ye geliyorum. Ama la diyez var. Si, la, si, fa diyez, si. Burası aynı. Şuraya ayrı uğra- ekstradan uğraşın şuraya. Si, la, si, fa, si. Evet, böyle istiyor. Si, la, si, fa, si. La diyez diye söylemiştim ya, ama notayı okurken la diyez diye söylemeyiz. La diye söyleriz ama diyez olduğunu biliriz. Si, la diyez, si olmaz. Si, la, si, fa, si, si, la, sol, fa, sol, mi, mi. Heh, burada bitiyor. Mi'den mi'ye bir oktav atlama yapıyorum ve sonra nefesimi kesiyorum.
Yani buradan aldığım zaman yıldızıdır parlayacak o benimdir. Dirden sonra dir bir kesiyorum, ondan sonra devam edeceğim. O benim milletimindir ancak diye devam ediyorum. Tamam. En son ince mi'ye bastım. Dir o benim milletimindir ancak. Notaları şöyle. Mi demiştim. Re, do, si, la, sol, fa, mi, si, si, mi. Burada bitiyor. Dir, o benim milletimindir ancak. Heh, dönüş vermiş. Artık parçanın birinci sözlerini, yani birinci kıtasını bitirdim. İkinci kıtasına geçiyorum. İkinci kıtası için yeni nota vermemiş. Çünkü aynı notalarla ikinci kıtayı söylüyorum. Her şey aynı. Sözler değişiyor. E, buradan en başa dönüyorum. İkinci sözlere geldim artık. Aynı başlıyorum. Si, mi, fa, sol, re, fa, mi. Nefes alıyorum. Burada bitiyor. İlk birinci kıtada burada bitmiştim ya. İkinci kıtada burada bitiyorum. Yani çatma kurban olayım. Ha, üç vuruşluk nota. Bakın burada üç vuruş uzatıyorum. Burada üç vuruş uzatıyorum. Burada üç vuruş. Bir de sonda üç vuruş. dört tane üç vuruşluk uzattığım yer var. İlk kıtada da dört tane. İkinci kıtada da dört, dört tane. Aynı zaten alt alta gelmiş. Tamam. Aynı şeyi çalıyorum. Sözler değişti. Çatma kurban olayım. Şu mi'yi bastığımda ben işaret parmağımla basıp sonra baş parmağımı koyuyorum. Ama notayı bir daha basmıyorum. Bakın dikkat edin. Çatma kurban olayım. Nefes aldım. Mi, la, si, do, si, sol, si, la. Tamam. Buradan aldım. <clears throat> Çehreni ey nazlı hilal. Ha bakın. Şuradaki notada ilk sözlerde yüzen zen diyordum. Ama ikinci sözlerde çehreni ey nazlı ey nazlı hilal. Artık ikinci sözlerde her notaya bir hece düşüyor. Çehreni ey nazlı hilal. Nefes. Kahraman ırkıma bir gül ne, bu şiddet bu celal sana. Notaları bir daha söyleyeyim buranın. Si, la, si, fa, Fa, la, sol, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, re. Tamam, sözleri söylemiştim. Olmaz dökülen. Şimdi re, do, re, si, la, sol. Olmaz dökülen. Burası çok yanlış söylenen bir yer. <clears throat> Buraya şöyle diyorlar. Öykülerimiz ya da olmaz öykülen diyorlar. Artık bir ara öğrenmiş. Sonra orayı artık kalabalıkta söyleye söyleye, hani yüz kişi, üç yüz kişi veya kaç kişi ise okul işte kalabalıkta söylüyorsunuz ya. Söylerken artık dikkat etmiyor, or- orayı geveliyor, yuvarlıyor. Çünkü herkes söylediği için hatası anlaşılmıyor. Kendisi de duymuyor hatasını. Tek başına söylettiğiniz zaman burayı genelde yanlış söylerler. Tek tek yanlışları ben bir daha baştan söyleyeyim, telaffuz yanlışlarını. Tamam, burayı yaptık. Sonra kanlarımız sonra helal hakkıdır. Buraya kadar geliyor. Tamam. Şimdi en baştaki si'ye geldim. Si, la, si, fa, si. Si, la, sol, fa, sol, mi. Tamam, buraya kadar. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Sonra <clears throat> mi'den mi'ye atlıyorum. Mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, si, si, mi. Yani Hakka tapan milletimin istiklal. Ha, yapılan telaffuz hatalarını söyleyeyim. İlk başta nefes yerimiz hep hatalıdır. Hep korkma sönmez bu şafaklarda deriz. Burada nefes burada almamız gerekiyordu. O yanlıştır. Yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstüne, üstüne deriz. Üstünde dememiz gerekiyor. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o be. Ha, buradaki telaffuz yanlışı. Normalde biz bunu okurken tüten en son ocak o benim deriz. Ama şarkı gibi söylerken tütene sonacak o be. Tütene birleştiriyor. Tüt, hani hece ulaması var ya. Tütene son ocak o be. Sonra ni milletimin. Burası da çok yanlış şöyle söylenen bir yer. Tütene son ocak o be milletimiz. Böyle diyorlar. Milletimizin böyle diyorlar. Ben çok duyuyorum bunları. Devamında yıldızıdır parlayacak o benimdir. O benim milletimizdir. Ancak şuraya milletimiz miz diyen çok var. Bunu kalabalıkta rahatlıkla duyarsınız.
Dir o benim milletimindir ancak. Döndüm başa. Çatma kurban olayım. Burada kimse hatalı söylemez. Çevreni. Ha, burada çevreni der. Çevreni. Çevrenden bahsetmiyor. Çehre. Bayrağın yüzünden, çehresinden bahsediyor. Çehre. Çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir günde. Kahraman ırkıma bir günde denir ya da kahraman ırkıma bir güneş. Böyle derler. Çünkü atıyor orayı. Tutsun diye atıyor. Kalabalıkta nasıl olsa kimse fark etmiyor ya. Burası kahr kahraman ırkıma bir gülne. Bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Öykülerimiz olmaz öykülen denilen yer. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. En sonu çok zor. Hakka tapan milletimin istiklal. Tabii ben bunu iyi bildiğim için söylüyorum. Genelde Hakka tapan milletimin istik. Hani burada çok fazla böyle e, bilmedikleri için saçmalıyorlar. Bunu ben hani öğretirken hep yaşıyorum. Her sene yaşıyorum. Artık biliyorsunuz. Telaffuzunu biliyorsunuz, sözlerini biliyorsunuz, nasıl çalınacağını biliyorsunuz. Kolay gelsin. Bundan sonra bu tür parçalar gel gelecek. Ondan sonra yine e, artık kolay piyano parçalarına geçiyorum. Görüşürüz.